on dört Nisan bin dokuz yüz on ikide saat yirmi üç kırkta R M S Titanic iki saat kırk dakika sonra tamamen batmasına neden olacak korkunç bir kaza geçirmişti. Titanic suyun içindeki mezarına batarken bin beş yüzden fazla can aldı. Bu sayı gemideki tüm yolcuların yarısından fazlaydı. on beş Nisan gecesi daha ilk seferinde bir buzdağına çarpmış ve Kuzey Atlantik Okyanusu'nun buzlu sularına gömülmüştü. Bu korkunç kazanın sebebi geminin bir buzdağına çarpmasıydı. Ama bilim adamları araştırma sonucu olayın tam olarak da öyle olmadığını gösteriyordu. Titanic yaklaşık iki yüz altmış dokuz metre uzunluğuna, yirmi sekiz metre genişliğinde ve elli üç metre yüksekliğine sahip olan bu gemi batması imkansız olarak biliniyordu. Titanic o kadar büyüktü ki gemi çalışanların yolların hatırlamaları iki haftadan fazla sürmüştü. Harland and Wolff tersanesi gemiyi inşa etmek için üç bin işçi almıştı. Haftanın altı günü sabah altıdan itibaren bu yoğun çalışmalarına rağmen geminin tamamlaması yirmi altı ay sürdü. Çok zor ve tehlikeli bir işti. Yapımı yedi milyon beş yüz bin dolar tutmuştu. Bu yüzden inşa edilmesi için gereken bu kadar para, iş, çabaya rağmen bir buzdağı yüzünden batmış olması biraz saçma geliyordu doğrusu. Ama gazeteci Shinan Maloney geminin yangın yüzünden battığını iddia ediyordu. Shinan Maloney, Titanic'in kaderi hakkında otuz yıldan fazla çalışıyordu ve geminin gövdesinde dokuz metrelik büyük siyah leke keşfetmişti. Titanic'in ayrılmadan önceki çekilmiş bir fotoğrafını inceledikten sonra bunu fark etmişti. Kimse farkına varmadan üç hafta boyunca yüksek derecede harlanmış olmalıydı. Bu koşullar çok kolay bir şekilde metali zayıflatabilirdi. Bu nedenle geminin yan kısmında bir buzdağının delik oluşturması çok kolay olsa gerek. Yangın çıkmasa belki de Titanic günümüze kadar sağlam dururdu. Projenin yönetim ekibi yangın konusuna açılmamasını biliyordu. Yoksa bu geminin sahipleri için iflas anlamına gelecekti. Biletler satılmıştı ve her şey planlanmıştı. Başka ülkelerden gelenler olacaktı. Ve tarihin en büyük gemisi olduğu için herkes ilk seyahat eden olmak istiyordu. Gezinin iptali söz konusu olamazdı. Böylece geminin yangından hasar alan kısmını rıhtımdan çevrilerek denize bakacak şekilde getirilmişti. Bu şekilde hasarı kimse görmemişti. Titanic'i kurtarabilecek bir başka şey de dürbünün olmamasıydı. O zamanın teknolojisi şimdiki teknoloji gibi değildi. Ufukta herhangi bir tehlike var mı diye dürbünle bakılmaktaydı. Peki dürbün neden yoktu?
Titanik'teki dürbünler özel bir odaya kilitlenmişti. Dolabın anahtarını bulunduran tek kişi üçüncü kaptan David Blair son dakika görevinden alınmıştı ve anahtarı yerine koymayı unutmuştu. Dürbünün olmadığını denize açıldıktan üç gün sonra farkına varılmıştı. Eğer gemi kalkmadan önce farkına varmış olsalardı buzdağını erken fark ederlerdi ve çarpmayı önleyebilirlerdi. Ya da David anahtarı yerine koysaydı. Bir başka şey de geminin hız limitini aşmamış olsaydı belki de kaza önlenebilirdi. New York'a daha erken varmak için geminin tasarlandığı hızdan daha hızlı gitmişti. Ve suç oluşturan başka şey de gemide sadece yirmi filika olmasıydı. Bu yirmi tekne gemideki sadece üçte birine yetebilirdi. Başka bir suç da belki de filikaların altmış beş kişilik olup da sadece yirmi yedi kişi doldurulmasıydı. Titanik batmak üzereyken mürettebat birkaç tehlike sinyali ateş etmişti. Yakınlarda yüzen bir Californian isimli gemi acil durum fişeklerini görmemezlikten gelmişti. Gerçek ortaya çıkınca Kaliforniya'nın kaptanı işini kaybetmişti. Ancak daha sonra suçu olmadığını kanıtlanmıştı. Titanik'ten gelen sinyalleri kimsenin fark etmemesi belki de ışık kırılması olabilirdi. Suç oluşturan durumlar, ateş hikayesi ya da buzdağı. Binlerce kişinin ölümüne sebep olmuştu. Bilim adamlarının zihinlerini hala meşgul eden bu konu hakkında senin fikrin ne? Hangi teoriye inanıyorsun? Yorumlar kısmında belirtirsen sevinirim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.